Kesintisiz eğitimin e, bir nevi rehabilitasyonu, yani onarımı amacıyla yapılan masum bir operasyon olarak gösterildi. Aslında burada şu var, bir, şunu kesinlikle söyleyelim. Biz burada bulunan herkes milliyetçi, maneviyatçı, vatanını, milletini seven, tarihine saygılı insanlarız. Bu, bu sebeple de bizim din de milleti millet yapan unsurların başında gelir. Dil ve din, bu ikisi önemlidir. Ömer Seyfettin der ki, Türk'ü tarif ederken dili dilime, dini dinime uyan bendendir der. Yani en basit millet tarifi. Tabii ki bunun içinde çeşitli azınlıklar, çeşitli gruplar olabilir ama büyük çoğunluğuyla Türk milleti dediğimiz zaman dili dilime, dini ne diyoruz? yüzde doksan dokuz, onda dokuzu Müslüman diyoruz değil mi? Ülkenin o zaman işte bu kavram şey içerisinde ve arkadaşlar dil onun için önemli. Ana dilde eğitim onun için yanlış arkadaşlar. Ana dilde eğitim olma, ana dil konuşulur. Ana dilin öğretilmesi yapılır. Ana dil öğretilir fakat ana dil eğitim unsuru olarak kullanılmaz. Çünkü eğitimde kullanıldığı takdirde milleti böler. Farklı ana diller olursa ana dil tektir ve egemen millete mahsustur. Onun dili egemendir. Yani bu konuları yani savunan arkadaşlar, bilmeden savunanlar yanlış yapıyorlar arkadaşlar. Ve farkında olmadan zarar veriyorlar topluma. Çünkü ana dilin öğretimi ayrı bir olaydır, ana dille eğitim ayrı bir olaydır. Ana dilin öğretimi yapılabilir. Herkes kendi ana dilini, dedesinin, ninesinin, işte geçmişinin kullandığı dili öğrensin, bunu yaşatsın. Bunlar doğrudur. Ama bizim ortak şeyimiz eğitim dilidir ve o toplumu birleştirir. Çimentosudur yani eğitim dili. Onun için on tane eğitim dili, iki tane, üç tane eğitim dili olmaz arkadaşlar. Haklı olarak eğer bunu yaparsanız Sayın Başbakan dediği gibi ikincisini çıkarırsınız, üçüncüsü, dördüncüsü haklı olarak onlar da der ki biz de varız, bizim dilimiz de eğitim dili olsun.
Yani.
Onun için zaten yani olması da çok kolay olan bir olay değil arkadaşlar. Yani bu Türk dili işte Türk tarihiyle eşit bir yaşı var. beş bin yıllık bir tarihi süreç içerisinde gelişmiş. Ama diğer dediğimiz dillerin öyle bir oluşmuş grameri, ondan sonra edebiyatı, ondan sonra kültür eserleri yok. O, bir edebiyatı olmayan bir dilin de eğitimi, öğretimi zor olur arkadaşlar. Yani kolay olmaz. Onun için neyse bu konuyu geçiyorum. Şimdi dört artı dört sisteminde açıkçası İmam Hatip şimdi yirmi sekiz Şubat'ın getirdiği iki üç tane gerçekten tenkit edilecek husus vardı arkadaşlar.
O günkü o işi yapanlar da siyasi düşüncelerle yaptılar. yirmi sekiz Şubat'ı yapanlar da. Birincisi İmam Hatiplerin orta kısmını kapatmaktı. Birinci şeyleri. İkincisi türban yasağı. Üçüncüsü de İmam Hatip okullarının önündeki, önüne barajlar koyarak üniversiteye girişlerini engelleme. Üç tane husus vardı. Şimdi e, tamamen e, siyasi iktidar işte önce bu barajları kaldırdı, sonra türbanı serbest bıraktı. Arkasından da en son İmam Hatip orta. Halbuki şu var. Siz şimdi bütün okullara, hatta diğer partiler de destekledi, Kur'an-ı Kerim seçmeli ders olarak koyuyorsunuz. Bütün okullara. Ondan sonra Arapça dersini zaten bir sene önce iki bin on bir Kasım'ında onu hiç duyurulmadan koydular. Ömer Dinçer zamanında kabul edildi. beşinci sınıftan itibaren Arapça dersi okutulacak. Artı bir de Hazreti Muhammed'in hayatı veya Siyer-i Nebevi dediğimiz Peygamberin hayatını anlatan ders konuldu seçme olarak. E, güzel de oldu. O zaman İmam Hatip Ortaokulu'na ne gerek var? İmam Hatip Ortaokulu'nu illa açmak istiyorsan sistemle oynamadan doğrudan doğruya İmam Hatip Ortaokulu'nu açacak yasal güce sahipsin. Bu anayasal bir olay değil. E o zaman bu şeyle, sistemle bu kadar oynamaya ne gerek var? Şimdi sekiz, bu sekiz yıllık eğitimin parçalı hale getirmesi tek doğru tarafı var. Farklı yaş gruplarındaki öğrencilerin aynı çatı altında eğitim yapmasının pedagojik yönden bazı sakıncaları olabilir. Yani vardır. Var yani bazı olaylar da oldu. Yani şeyde. Şimdi altı yaş grubuyla on dört on beş yaş grubu arasında aynı grupta olmaları şey değil. Fakat burada sistemi bölmeden farklı mekanlarda A okulunu birinci kademe, B okulunu ikinci kademe yaparak sistemi bölmeden şey yapabilir. Şimdi burada ne olacak kesintisiz olunca öğrencinin bir kısmı kaçacak. Halbuki en az bu ülkenin sekiz yıllık öğrencinin eğitim alması lazım.
Kimsin? Efendim?
Şimdi dolayısıyla fakat biraz önce söylediğim İmam Hatip Ortaokullarının küçük yaşta öğrenci alabilmeleri için sistemle bir daha oynadılar. Okul öncesi eğitimi yetmiş iki, altmış iki, altmışıncı ay, altmış ay ile yetmiş iki yaş arasındaki okul öncesi eğitim dediğimiz veya ana sınıfı dediğimiz eğitimi budadılar arkadaşlar.
yedi yüz dolar.
Sistemden budadılar. Halbuki bütün Milli Eğitim Şuralarında ki A K P dönemindekiler de dahil okul öncesi eğitimin zorunlu eğitim kapsamına alınması hep önerilmiştir.
Ha, anladım ben. Şimdi kalabalık bir yerde toplantıdayım. Sonra görüşürüz.
En son on sekizinci Milli Eğitim Şurası Kasım iki bin on birde yapıldı.
Sen kimsin?
Orada da bu karar verildi.
Orada verilen karar bir artı sekiz artı dört şeklinde on üç yıllık yani lise ve okul öncesi eğitimle zorunlu eğitim kapsamına alınması tavsiye edilmişti.
Tamam, ben seni sonra ararım. Bu numaradan.
Fakat ne olduysa dört artı dört artı dört dediler ve okul öncesini bypass ettiler.
Tamam. Hı hı.
Halbuki okul öncesi eğitim pedagojik yönden eğitimin en önemli basamağıdır. Bugün Avrupa'nın ve Amerika'nın, Batı'nın bütün gelişmiş ülkelerinde yüzde yüze varan oranlarda okul öncesi eğitime öğrenciler katılmaktadır. Çünkü insanın hayatta lazım olacak bilgileri en çok kavradığı dönem üç ile altı yaş arasıdır arkadaşlar. Burada aldığını bir daha veremezsiniz. O, o dönemde alabileceği şeyi. Fakat daha sonra anaokuluna gidecek çocukları altmış altı aya indirmek suretiyle beş buçuk yaşında birinci sınıfa alma durumunda kaldılar. Ve birinci sınıflarda doğru dürüst ders yapılmadı arkadaşlar geçen sene. Oyun, oyun oynadılar çocuklar. Doğru dürüst o bir yıl boşuna gitmiş oldu. O ilkokul üç yıla indi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şu andaki durum budur. Çocukların birçoğu zor durumlarda kaldı. Ve yetmiş iki aylık çocuklarla altmış altı aylık çocuklar bir arada uyumsuzluklar meydana geldi. Ve neticede faydalı bir eğitim olmadığı ortaya çıktı. Bir defa eğitimcilerin görüşüne hiç başvurulmadan, eğitimciler dinlemeden, uygulama alanlarındaki bulunan yönetici ve eğitimciler göz ardı edilerek, bypass edilerek bu sürece girildi. Şu anda bu sağlıklı olarak yürümüyor. Artı ne oldu biliyor musunuz? İlkokul öğretmenlerinin bir kısmı emekliliğe zorlandı. Niye? Çünkü beş yıllık sınıf öğretmenliği dört yıla inmiş oldu. Dolayısıyla yüzde yirmi öğretmen açığa çıktı. Bunların bir kısmına dediler ki, ya sen aslında veterinerlik fakültesi mezundun, biz seni sınıf öğretmeni yaptık ama şimdi size ihtiyaç yok, hadi gidin şey yapın, fen dersine girin. Arkadaş on beş yıldır arkadaş sınıf öğretmeni yapmış, bildikleri hepsi unutmuş. Almanca öğretmeni sınıf öğretmeni yapmışsın, şey olmuş, eczacı sınıf öğretmeni yapmışsın, hukukçuyu doksan altı yılında Mehmet Sağlam Bey Doğru Yol Partisi hükümeti döneminde otuz altı bin kişiyi aldı.
Abi şöyle kenardan çek. Şey alıyorum, videoyu alıyorum ben.
Orada her meslekten kişi öğretmen oldu o dönemde. O açıdan o da bir yanlıştır. Bakın şeyden sonra Ecevit'in yetmişli yıllarda uyguladığı hızlandırılmış eğitim dediğimiz üç yıllık eğitimi üç ayda öğretmen eğitimi yaparak üç ayda, yani sırf kendi görüşlerinde insanları öğretmen yapabilmek için üç ayda yaptıkları eğitim ne kadar zararlıysa Kenan Evren bile dedi ki üç ayda maydanoz bile yetiştirmez, bunlar yetişmez, bunlar öğretmen yetiştirir. Kenan Evren bile onu ayıpladı yani. Şimdi ikinci şeyde o Mehmet Sağlam döneminde yapılan bu yanlışlardır. otuz altı bin öğretmen. Şimdi ama neyse on beş yıl geçti aradan. Bu arkadaşlar iyi kötü sınıf öğretmeni oldular. Şimdi onlara diyor ki siz eski branşlarınıza geçeceksiniz. Bu da pedagojik yönden mümkün olan bir olay değil. Bu da bir yanlış. Veya özürlü çocukların eğitimine zorladılar. Bu da özel eğitim gerektiren, herkesin yapamayacağı bir eğitimdir. Bunun da okulları var. Yani üniversite eğitim fakültelerinde bununla ilgili ayrı bölümler var. Bu eğitimden geçmeleri lazım.
Şimdi ortaokul diye bizim, sizlerin çoğunuzun yaşları müsait. Biz ilkokul, ortaokul diye okuduk. Ortaokul dönemi üç yıldı biliyorsunuz. Şimdi o üç yılı dört yıl yaptılar bu sistemde. Bu defa branş öğretmenlerinde sıkıntı meydana geldi. Branş öğretmeni eksikliği meydana geldi. Ve bunlarla ilgili hiçbir altyapı çalışması yapılmadı. Bizim milleti yönetenlerde şöyle bir felsefe var. Kervan yola çıksın, yolda nasıl olsa gide gide düzelir. Düşe kalka bir yol bulur kendisine. Böyle saçma bir şey olmaz. Yani bir şeyin, hani bugün fizibilite diyoruz, ön çalışma